Amatör Spor Haftası kapsamında planlanan faaliyetler ile farkındalık oluşturularak halkımızın düzenli fiziksel aktivite alışkanlığına özendirilmesi, ülkemizde topyekun spor bilinci ve kültürünün oluşturulması amacıyla her yıl geleneksel olarak düzenlenen Amatör Spor Haftası açılış törenine hoş geldiniz.
Gençlik ve Spor Bakanlığımız ile Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun ortaklaşa düzenlediği Amatör Spor Haftası tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de büyük heyecan ve coşku ile kutlanacak. Amatör Spor Haftası etkinlikleri çerçevesinde insanların spora kazandırılması, özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin spora başlamalarını sağlamak en önemli hedeflerimizdendir.
Düzce genelinde başlatmış olduğumuz Amatör Spor Haftamız hepinize kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Sahalardan sakın ayrılmayın, salonlardan ayrılmayın. Sayın İl Müdürümüz de burada. Bütün salonların kapıları, bütün sahaların kapıları sizlere açıktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.